Hissetmiş.
Ayağına batan dikenlerle, hayatına çökenlerle, sabah akşam gülenlerle, boş ver aldırma, gülüşünü soldurma. Ayağına batan dikenlerle, hayatına çökenlerle, sabah akşam gülenlerle, boş ver aldırma, gülüşünü soldurma. Toprak gibi, toprak gibi, su gibi, sevseni seveni sev dostum, sev memleket gibi. Toprak gibi, toprak gibi, su gibi, sevseni seveni sev dostum, sev memleket gibi. Sen çalış dur emeğinle, her gün üret yüreğinle, sabah akşam bileğinle, koştur aldırma, gülüşünü soldurma. Sen çalış dur emeğinle, her gün üret yüreğinle, sabah akşam bileğinle, koştur aldırma, gülüşünü soldurma. Toprak gibi, toprak gibi, su gibi, sevseni seveni sev dostum, sev memleket gibi. Toprak gibi, toprak gibi, su gibi, sevseni seveni sev dostum, sev memleket gibi. Ayağına çakıl, diken mi battı? Hayatına acı, zehir mi kattı? Her şeyin tepe taklak, yan mı yattı? Bir demlik çay, biraz muhabbet, tut elini suya, gir bir toprağa, aman. Toprak gibi, toprak gibi, su gibi, sevseni seveni sev dostum, sev memleket gibi. Toprak gibi, toprak gibi, su gibi, sevseni Seveni sev dostum, sev memleket gibi.
Nasıl, güzel oldu mu Faruk kardeşim?
Fevkalade, fevkaladenin bile fevkinde. Sayende piyasalara sağlam bir giriş yapacağız, sapsağlam.
Ay çok güzel oldu ya.
Şöyle düğün etraflarında düğün, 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 düğün.
He.
Hadi tamam bitti, toplayın.
Çekiyor hala.
Çekiyor. Ay aferin ya.